Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık karnabahar turşusu tarifi paylaşacağım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hazırladık. Şimdi turşumuzu kurabiliriz. Daha önceden yıkayıp kuruladığımız kavanozumuzu alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde taban kısmına üç dört tane sarımsağımızı taban kısmına koyuyoruz. Daha sonra bir avuç acı biberimizi. Bu turşuyu arkadaşlar malzemesini az, suyunu çok koyacağız. Ben bu turşunun suyunu bardak bardak içmeyi çok seviyorum. Gerçekten kış aylarında bağışıklık güçlendirici, iştah açıcı, harika bir turşu oluyor. Sizlere de şimdiden tavsiye ederim. Tarifte kullandığım malzemelerimi videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Taban kısmı arkadaşlar bir avuç kırmızı pancarımızdan koyuyoruz. Bir avuç brokoli koyuyoruz. Ben bu turşuyu çok seviyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Brokoli. Kat kat bütün malzemelerden kat kat bidonumuzun içerisine yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Bir avuç kırmızı turp. Bir avuç sarımsağımızı ve kırmızı pancarlarımızı bidonumuzun üzerine koyuyoruz.
Daha sonra kalan boşluğa da brokolilerimizi koyup turşu bidonumuzu hafif elimizle bastıra bastıra dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, turşumuzu kavanozumuzun içerisine yerleştirdik. Şimdi diğer malzemelerimizi sırasıyla ekliyoruz. üç kiloluk kavanozumuz için arkadaşlar üç yemek kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı şeker, dolu dolu bir yemek kaşığı şekerimizi de bidonumuzun içerisine koyduk. Her bir litreye arkadaşlar bir çay bardağı ölçümüz standart, bir çay bardağı sirke koyuyorduk. üç litre olduğu için üç litreye de üç çay bardağı sirke koyuyoruz. Karnabahar turşusunda arkadaşlar sirkenin kalitesi önemli değil. Elma sirkesi, üzüm sirkesi, her çeşit sirkeden hazırlayabilirsiniz. üç çay bardağı sirkemizi de koyduktan sonra bidonumuzun üzerini içme suyuyla dolduruyoruz. Turşularımıza kesinlikle çeşme suyu kullanmıyoruz arkadaşlar. Kaynatılmış, soğutulmuş su veyahut hazır su kullanıyoruz. Ben turşularıma köy suyu kullanıyorum. Köyden getirtiyorum. Hazır suyla da olabilir. Turşumuzu temiz içme suyuyla doldurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst tarafta dört parmak e, boşluk bıraktık. Kullanırken turşunun suyunu da bardak bardak içebilmek için. Bu şekilde suyumuzu doldurduktan sonra ağzını sıkıca kapatıyoruz. Turşumuzu şu şekilde üç günde bir ters düz yaparak karıştırıyoruz. Karışık turşumuz hazır.
Karışık karnabahar turşum hazır arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sıcak suyla hazırladığım karnabahar turşum ve soğuk suyla hazırladığım karnabahar turşum gerçekten çok güzel oldu. Sıcak suyla hazırladığım kanalımda mevcut arkadaşlar. Oradan girip bakabilirsiniz. Bunlar da diğer turşularım. Havuç turşusu, salatalık turşusu, biber turşusu. Bütün turşularımın tarifleri kanalımda mevcut. Videolarımın devamı için arkadaşlar beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.